Şampiyonlar Ligi'nde B grubunda, A grubunda Atletico Madrid Salzburg'u konuk ediyor.
Real Madrid lineup. Number 13, Jan Oblak.
İşte iki takım sahaya çıktı. Dizilişler birazdan ekranlara gelecek.
Thank you. Enjoy the game.
Alttan geçecek. Maça Atletico Madrid'in vuruşuyla başladı Joao Felix. Ikone, Correa, Correa, Correa şık sıyrılma çabasında çekti topu, verdi pasını. Savunma girdi araya. Orada şimdi Atletico Madrid'de şimdi Szoboszlai Salzburg adına atağa çıkıyor. Trippier girdi araya ve topu uzaklaştırdığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Taç atışını şimdi Salzburg takımı kullandı. Orada Ramalho, Farkas döndü ortaya. Top kaybı şimdi tekrar Thomas aldı. Etkili geliyor Atletico Madrid. Bir vuruş top ağlarda. Harika bir golle öne geçiyor Atletico Madrid. İşte tekrar tekrar ekranlara geliyor bu gol. Burada müthiş bir gole imza attı Atletico Madrid. Güzel hazırlandı. Tek topla müthiş bir vuruşla bitirdi. Orada Saul Niguez ve takımını 1-0 öne geçirdi.
Atletico Madrid goal!
Maçın daha 8. dakikasında.
Number 8, Saul.
Mpevu orta alanda yine bir top kaybı yaşadı Salzburg takımı. Etkili gelme çabası. Top Salzburg takımında kaldı tekrardan. Şimdi Mpavu, Thomas. Orta sahada çok top kapıyor şimdiye kadar Thomas. Joao Felix. Joao Felix sıyrıldı. Şimdi vurdu, yandan out. Joao Felix'le ikinci gole çok yaklaştı Atletico Madrid ama top yandan out'a çıktı. Şimdi Morata. Joao Felix pasını verdi. Top geçmedi Morata'ya. Savic. Tekte oynadı Joao Felix. Sola oynadı o da Saul Niguez. Correa Felix müthiş bir pas. Aşırtma vuruş. Üstten out. Çok güzel bir organizasyon ama gol gelmedi bu pozisyonda. Atletico Madrid baştan sona kadar üstün götürüyor maçı şimdiye kadar. Şimdi Joao Felix, Morata, güzel bir pas. Ortasını da açtı. Bir kafa gelir mi gelmedi. Seken top. Savunma uzaklaştırdı Salzburg'da. Şimdi Trippier. Güzel bir pas. Tekrar aldı Trippier. Trippier. Orta şansı. Şimdi Morata ile oynadı. Verdi pasını. Koke. Thomas. Koke.
Trippier çekti topu. Şu şansı arıyor. Şimdi Thomas. Saul Niguez çekti topu. Bir vuruş. Savunmadan döndü. Şimdi kontratak şansı. Ama yine Atletico Madrid yine girdi araya. Bu kez Okuvara. Bu kez de savunmada başka bir isim Atletico Madrid topu önledi. Şimdi gol pozisyonu. Offside var mı? Bir aşırtma. Pozisyon out'a gitti. Maçta 30. dakika oynanırken Atletico Madrid kendi evinde Salzburg karşısında 1-0'lık üstünlüğünü devam ettiriyor.